Başrollerini Özgü Namal, Özcan Deniz ve Mert Yazıcıoğlu'nun paylaştığı Kızıl Goncalar, izleyicisiyle buluşmak için geri sayıma başladı. Yayınlandığı ilk günden bu yana çarpıcı hikayesiyle izleyiciyi ikiye bölen dizi gündemdeki yerini koruyor. Merakla beklenen yeni sezon 30 Eylül Pazartesi akşamı ekranlarda olacak. Diziye dair yayınlanan fragmanlar ise sosyal medyada büyük ses getirdi. Özellikle son fragmandaki yaşananlar izleyiciyi adeta ekrana kilitledi. Yayınlanan son fragman Kızıl Goncalar dizisinde tansiyonu iyice yükseltti. Vahit'in Meryem'i Mürşid Efendi'yi ben öldürdüm diyeceksin şeklindeki tehditleri dikkat çekti. Fragmanda ayrıca dergah üyelerinin sanat merkezlerine saldırı düzenlediği anlar yer aldı. En çok tartışma yaratan anlardan biri ise Levent'in bir televizyon programına konuk olup tarikatlar kapatılmalıdır açıklamasını yapması oldu. Dizide Levent'in bütün tarikatlar ve cemaatler kapatılmalıdır sözleri programın moderatörü tarafından çok sert değil mi bu söyledikleriniz sorusuyla karşılık buluyor. Levent ise evet ama kanser hastasına aspirin veremezsiniz diyerek yanıt veriyor. Kızıl Goncalar'ın bu fragmanın ardından Özcan Deniz'in adı sosyal medya platformu X'te en çok konuşulan isim oldu. Sosyal medyada ortalık yine karışacak yorumları yapıldı. Bir kullanıcı ağzına sağlık Levent hocam yürüye dur arkandayız derken bir başkası rolünü o kadar içten yapıyor ki resmen hayran kaldım. Hem oyunculuğuna hem de cesaretine ifadelerini kullandı. Öte yandan Levent karakterinin sözlerine tepki gösterenler de var. Büyük harflerle skandal yazan bir kullanıcı, milyonlarca cemaat mensubu olan vatandaşımız var. Bu sahneye neden tepki verilmiyor? Cemaat adı altında İslam düşmanlığı yapan bu diziye dur diyecek yok mu diye seslendi.